Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yine başlıktan anladığınız gibi ben uyumuyorum. Ve niye uyumuyorum diye soracak olursanız 3'te uyandım. Gerçekten bütün arkadaşlarım 17 kez aramıştı. Sonunda uyanabildim 2.30-3'e doğru. Bugün tabii ki uyuyamayacağım. Saat şu anda 9. Dedim ki neden vlog çekmiyorum? Çünkü gerçekten benim gecelerim sabahlara göre çok verimli geçiyor. Bunun bir sebeplerinden biri de yaz olması. Şu an set arasındayız. Bayram tatiliydi. Yarın da alışverişe gideceğim hatta set öncesi ve yaz alışverişi videosu çekeceğim. Bugün de sabahlamacı çekiyorum çünkü sabahlayacağım, uyumayacağım. Ve yapmam gereken çok iş var. Yapmam gereken işler TikTok izlemek, yemek yemek. Hüseyin'le midye yemeye gitmeyi düşünüyordum ama beni ekti. Dışarı çıkmış, haberim yoktu. Şimdi onu arayacağım. Eğer buralardaysa gelsin, onunla midye yemeye gideceğim. Sonra da sabahlamaya başlayacağız. Diyetteyim yine ama bu videoyu çekerken diyette olmayabilirim. Yaz geldiği için ve ben tatile gideceğim için bir hafta içinde ya da bir hafta sonra falan. 4 gün setimiz kaldı. 4 günlük set bittikten sonra Antalya'ya gidiyorum. Sonra İzmit'e geliyorum. 2 gün dinleniyorum. Sonra Bodrum'a gidiyorum. Gerçekten bayağı böyle sallantılı, yoğun bir yaz tatili programı var. O yüzden yoğun olduğum için video çekmek aşırı zor. Boş günlerimde de video çekmeye çalışıyorum ve video çekmeye devam ediyorum. Şimdi Hüseyin'i arayacağız. Eğer buralardaysa onunla midye yemeye gideceğim. Buralarda değilse tek başıma gideceğim galiba. Durun bekleyin, arıyorum. Ya da babamla gideceğiz artık, Hüseyin yoksa. <sighs> Tabii ki Hüseyin'den red yedim. Hüseyin gelmiyor benimle arkadaşlar. Babamla gideceğiz. Babamın da daha haberi yok ama birazdan soracağım. Şimdi saçlarımı tarıyorum. Duş almıştım. Babam bayağı kızacak şu an saçımı ıslak bıraktığım için ama kurutamam. Hava çok sıcak. Babamı baskılamaya gidiyoruz benim midye yemeye götürmesi için. Bir saniye. Evimizin çok yakınında midyeci var. O yüzden midyeye canım çekip duruyor her zaman. Zaten en sevdiğim yemek. Bir şey diyeceğim. Dünyanın en yakışıklı adamını göstereceğim şimdi sana.
Aa, <laughs> çok yakışıklıymış hakikaten.
Beni midye yemeye <laughs> götürür müsün?
Olur.
<laughs> Taktiğim nasıl baba?
Çok iyiymiş.
Tamam hadi giyin.
Hüso'yu da ara.
Baba Hüseyin gelmiyor. Beni sattı.
Nasıl sattı?
Arkadaşlarımla bisiklet sürüyorum. Gelemem sana falan dedi.
Bisikleti nereden bulmuş?
Bilmiyorum. Gelmiyor ama benimle yani.
Onun bisikleti yok ki.
Hüseyin'in bisikletini çaldılar bu arada. <laughs> Neyse baba hadi giyin. Ben de terlik giyip gidiyoruz midye yemeye. Senden ama ben ısmarlamam.
Anlaştık.
Anlaştık diyor. Allah'a şükür bugün de para ödemiyoruz. Arkadaşlar şimdi terliklerimi giyiyorum ve kombinimi size göstereceğim. Seni baba beni çeker misin? Nasılım? Bakın bu ne kombini biliyor musunuz? Giyecek bir şeyim yok. Ne bulduysam giydim, bakkal kombini. Terliklerimi kes. Babacım. <laughs> Babam kızmadı arkadaşlar. Bilgilendirme. Değil mi baba, kızmadın? Şimdi çıkıyoruz. Annem de geliyor. Annem bu arada midye yemiyor. Benim size çok komik bir hikaye anlatacağım. Bundan seneler önce annem mantar yemiyor, tamam mı? Hayatında hiç yememişti yanlış hatırlamıyorsam. Babam dedi ki mantar yersen sana para vereceğim ve para da bayağı yüklü bir miktardı. Sonra anneme zorla mantar yedirdi ve annem o günden sonra mantara alıştı ve şu an mantar yiyebiliyor. Değil mi baba? Böyle olmuştu.
Evet.
Sonra kadın mantar yemeye başladı. Belki bugün de midye yediririz ona. Yedirir miyiz? Aa, yemez.
O çok zor. Çünkü benim anneannem falan da böyle şeyler ıy mıy yapıyorlar. Ama ben denizden babam çıksa yerim. O yüzden bu mentalitede olmak çok... Ay hava kararmış, çok güzel. Allah'ım tam yaz akşamları. Ve midye yemeye gidiyoruz. Woohoo! Bitch.
Ne yapayım?
Arkadaşlar biz Defne'siz gidecektik. Defne bizden önce çıkıp anne hadi gel diye bağırmış.
Kalkmadım telefona.
Geliyor musun? Özel sosludan 5 tane. Yok, özel sosludan 10 tane, normal 10 tane. Eldivenle midye yiyeceğiz. Bu soslu olan. İzle. Dur açamıyorum. Niye açamıyorum? Oh my god. Allah'ım. Bu işte çok güzel bir buluş ya. Çok güzel bir buluş. İnanılmaz iyi. İnanılmaz iyi.
Bu soslu olan mıydı?
Evet.
Güzel mi soslu olan? Bir tane deneyeyim ben de ya.
Manyak. Keşke hepsini sos alsaydım, öyle diyorum. Ya. Tamam. Ya. Dene. Ben çok paylaşımcı bir insanım. Nasıl? Müthiş. Bu nasıl bir buluş? Müthiş. Değil mi müthiş? Ay eldiven yemek ne kadar zor ya. Özel sosu daha iyi. Müthiş. Şimdi midyemiz bitti.
Ben de yemek.
Biz dondurma almaya gidiyoruz. Böyle boş boğaz insanları çok seviyorum benim gibi yemek yiyen. Babamlar da öyle olduğu için. Hadi gidelim. Hadi guys. Tekrardan arabaya bineceğiz. Binemiyoruz. Şimdi şuradan gireceğim. Şaka yaptım. Girerdim bu arada. Evet. Ben şu an çok kötü bir şey hatırladım. Şeker diyetindeydim. Gitti diyet. Şu an diyet gitti. Şimdi arabadan arkadaşlar dondurma alıyoruz. Baba sen bana külah alma, şey al. Cool al, olur mu? Cool.
Olur.
Şimdi burada ışık çok kötü olduğu için flashla kendimi çekiyorum. Resmen bir fakirlik yaşıyorum ışık konusunda. Şimdi dondurmamızı aldık. Bunu yiyerek eve gidiyoruz arkadaşlar. Ailecek. Herkes aldı. Güzel bir gece geçiriyorum aslında. Tam bir yaz gecesi. Midyemizi de yedik. Üstüne dondurma. Oh mis. Şimdi de sabahlayacağım eve gidip. Yeniden evdeyiz. Dondurmam bitti. Afiyet olsun, güzeldi. Yarın İstanbul'a gideceğim için, güzel olmam gerektiği için saçımı yapacağım. Ve birkaç böyle daha bakım şey yapacağım. Saçımı zaten bir saat önce falan, 2 saat önce falan yıkamıştım. Bir de diyete geri girme kararı aldım. Çünkü gerçekten çok kilo almışım. Çok sağlıksız besleniyorum. Cipsi falan bıraktım. 1,5 aydır belki de ağzıma cips sürmüyorum. Gofret yemiyorum ama çikolata şeker hala yiyorum. Onları bırakmam lazım. Geçen şöyle bir şey aldım. Böyle coconut oil diye. Yani böyle düzleştiriyor, kabarıklığı alıyor diye aldım ama Hiçbir şey yaramadı yine saçımda. Bir de bu saçımın keratin bakımı yaptırılmış hali. Asla tam olarak düz olmayan bir saçım var. Önce tarıyorum. Düzleştireceğiz. Benim aldığım fön sütünün aplikatörü, yani şu kısmı bozulmuştu, o yüzden böyle boş bir sprey kutusuna yerleştirdim. Artık daha havalı görünen bir saç koruma spreyim var. Hem de çok güzel atıyor saça. Şimdi saçıma ısı önleyici sıkıyorum arkadaşlar. Çünkü daha fazla yıpranamaz saçım yani. Of, yaz geliyor ve saçımı aşırı boyatmak istiyorum. Sarı yapmak istiyorum. Ama saçım yanar diye korkuyorum artık. Ne yalan söyleyeyim. O kadar çok saçımı boyattım ki son 6 ayda ve en sonunda doğala döndüm. Yaz geldiği için bana sarı saç perileri de geldi. Bilmiyorum, şu Antalya'ya bir gideyim. Eğer saçım açılırsa, böyle rengi sapsarı falan olursa boyatmam. Olmazsa belki uçlara aktırırım. Neyse, şimdi çok boş yaptım. Saçımı düzleştirmeye geçiyoruz. Evet, şimdi saçımı yaptım ve çok güzel bir aktivite buldum kendime. Hindistan cevizli kahve yapıp sonra dizi izleyeceğim salonda. Saçlarım da böyle oldu, çok güzel oldu. Yarın alışveriş vlog gece için çok heyecanlıyım. Çünkü sonrasında da tatil vloglar gelecek. Ve Ecrin Su Çoban tatil vlogları geri döndü. <laughs> Hindistan cevizi sütü ekliyorum buzlu bardağa. Bu kadar yeter. Sonra bal değil mi bu? <gasps> Bu nasıl bir bal? Allah kahretsin, arı sütü mü bu? Arı sütü bal. İyi, bunun tadı iğrenç. Şimdi normal baldan bir kaşık atıyoruz. Demin yanlışlıkla arı sütü koyuyordum arkadaşlar. Neyse, biraz daha koyalım. Çünkü kahve acı olsun istemiyorum. Biraz da kahve ekliyoruz. Bu filtre kahveydi. Ben bunu French press'le yaptım. Çok güzel görünmüyor mu şu an? Neyse, bu kadar yeter. Bunu karıştırıyoruz. İnşallah tadı güzel olmuştur. Yuh. Hayatımda yaptığım en güzel kahve. Baba dene. Balla yaptım, şeker yok içinde. Bir dene.
Ver bakayım.
Hindistan cevizli filtreli kahve. Sana çok tatlı gelecek ama.
Biraz şekeri fazla ama güzel.
Ama çok lezzetli.
Evet.
Diziye başlayacağım Blue TV'de. Onu izleyeceğim. Başlıyorum. Diding. Evet. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben dizi izledim. 1,5 bölüm izledim. Sonra dedim ki ben video çekiyordum, ben ne yapıyorum dedim ve dizi izlemeyi bıraktım çünkü video çekiyorum o yüzden. Şimdi dişimi fırçalayıp diş plağı takacağım ağzıma. O bantlar var ya aldıklarım. Hani bayram hazırlanma videosunda göstermiştim. Şimdi dişlerimi o plaktan takacağım ki beyazlasın. Bayağı iyi bir aktivite. Çok aktivite. <laughs> Dişlerimi şey yapacağız. Önce fırçalayacağız. Buradaymış. <laughs> Bunu kullanacağız ve üstüme ne döktüm? Allah kahretmesin. Neyse, birazdan pijama giyeceğim zaten. Zaten lekesiz bir hiçbir şeyim yok lekesiz. O yüzden şaşırmadık yani. Ay ne güzelim ya maşallah. Neyse, şimdi dişlerimi fırçalayacağım arkadaşlar.
Hüseyin geldi bu arada. Hüseyin gel.
Ne videosu çekiyor?
Lan.
Ne videosu çekiyor?
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ben geçen Hüseyin'in kulağını deldim. Hüseyin kulağını göster. Göster.
Ablam nerede?
Ben deldim. Şu an videosunu buraya koyuyorum. Hüseyin'in kulağını deldiğim videoyu.
Uyuşmadı oğlum, hissediyorum. Anladın mı sen ne sorduğunu?
Evet. Hüseyin bak uyuştuğu için anlamıyorsun zaten. Silemiyorsun.
Ne alaka abla, hiçbir şey uyuşmadı.
Tamam.
Evet. Bu dezenfektan.
Hadi hadi.
Ya hadi gel.
Bekle. Oğlum titreme sakın.
Hadi.
Sakin ol.
Titreme.
Tamam sen dediğinde.
Sakin ol. Abla video çekiyor ya.
Tamam, 3 dediğimizde hadi gel.
Abla sen, ben sana güvenmiyorum.
Tamam sakin ol. Bir şey yok. Bir şey yok ablacığım. Gerçekten hiç acımayacak. Sen neleri yapıyorsun? Tamam 3 dediğimde gerçekten 3 dediğimde.
Abla lütfen.
Abla ben sana güvenmiyorum.
Oğlum elini bırak. Bırak bırak elini bırak.
Sen erkeksin.
Yapayım.
Neyine güvenmiyorsun ya?
Tamam sakin ol.
Tamam.
Sakin ol.
Parmağımı ısır gel.
Hayır oğlum ben sakinleş.
Al.
Sakinleş.
Sen sakin misin? Yapabileceğine inanıyor musun?
Evet. Hüseyin bir şey olmayacak. Ondan geriye sayalım.
Tamam ama sen saymayacaksın ki.
Söz veriyorum. Sayacağım sen. Tamam, sen dediğinde.
Sakin ol. Abla, abla çok acıyacak.
Elimi bırak, elimi bırak. 10, 9, 8, 7.
Der. Ay deldi.
Allah.
Oldu mu? Çek. Bitti. Ben yaptım.
Vay güzel oldu.
Hı?
Oldu.
Acıdı bu arada.
Güzel yere koydun.
Gerçekten mi? Evet.
O kadar iyi derdim ki yemin ederim çok
Listen
Harbi harbi güzel
ortaladım.
to your body.
bak. Harbi.
Oğlum daha ne yapayım ben?
Taksan şunu. Geç. Bir de küpe alacağım ben.
Acıdı mı?
Dur abla 150'yi vereyim ben.
Evet videoyu izlediniz. Ben deldim gerçekten. Kendimi tebrik ediyorum. Neyse şimdi bu diş şeyinden kullanacağız. Bunu düzenli kullanmam lazım zaten. Takacağız şimdi bunu. Abi bunu çok seviyorum ya. Gerçekten kim icat ettiyse.
Çok mu seviyorsun?
O kadar mantıklı bir şey ki. Evet seni çok seviyorum. Ve böyle taktığımda dişlerimi daha düzgün hissediyorum. Niye bilmiyorum, herhalde böyle düzleştiriyor gibi. Bence işe de yarıyor bu arada. Fiyatı çok uygun değil ama şu kutu 580 lira falan. Ve maksimum size 2 hafta yeter. Her gün yaparsanız. İçinde 14 tane var. Taktım. Bence bayağı düzgün gösteriyor dişlerimi ama bir tık peltek konuşuyorum bunu taktığımda. Hüseyin!
Efendim?
Hüseyin beraber aşağı inip kremalı makarna yapalım mı?
Ben çok açım.
Yapalım mı?
Yapalım mı değil, sen yapacaksın ben yiyeceğim.
Beraber yapalım.
Ben yapamam ya.
Tamam sen de izlersin.
Yok sen yapacaksın ben yiyeceğim.
Tamam gel izlersin diyorum ya, abartma. Şimdi Hüseyin'e makarna yapacağız. O yüzden önce dişimdeki bantları çıkaracağım. Ağzımda macun tadı kaldı ya.
Ne bekliyordun? Pizza tadında kalacak.
<laughs> Oğlum çok komiksin lan. Bir daha olmasın ama, tamam mı?
Tamam abla çok özür dilerim.
Şimdi dişlerim böyle oldu, beyaz oldu bence. Aşağı iniyoruz ve makarna yapıyoruz. Hüseyin, sıkma sivilcelerini sakın ablacığım.
Yok yok estağfurullah.
Gel buraya. Kendini göster.
Yok.
Gel.
Müsait değilim.
Gel. Gel. Küpeli. Zilli. Göster yüzünü.
Bizim de
Bakalım boylarımız ne kadar farklı. Vay be Hüseyin.
kısasın.
Benden kısaydın eskiden.
Eskiden değil, bir hafta önce yaşadın.
Evet, 2 hafta önce.
2 hafta önce senden kısaydım.
Neyse olsun. Şimdi makarna yapmaya gidiyoruz. Çak.
Sen yapacaksın, ben yiyeceğim.
Şimdi makarnayı koydum. Kaynayınca da makarnayı koyacağım. Ay makarnayı koymadım. Suyu koydum. Hüseyin'le makarna suyunun kaynamasını bekliyoruz. Sonra makarnayı koyacağız. Burası bizim en sevdiğimiz alan. Mutfakta böyle bir alan var. Yemek kısmı ve burada hep böyle oturuyoruz. Çok güzel. Şimdi kaşar rendeledim. Krema var. Makarnayı kaynatıyorum. Birazdan yapacağız Hüseyin'le beraber. Makarnanın en önemli kısımlarını yapıyoruz.
Al 0.5'e çekim gözükmüyor her şey.
Tamam. Şimdi makarnanın en önemli kısımlarını yapıyoruz. Bir, kremayı ekliyoruz.
Of, bol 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 bol. Yeter yeter, kafi.
Altını tekrardan açıyoruz. Demin suyunu boşalttım.
Kısık ateşte mi hocam peki?
Evet, kısık ateş hocam.
Hocam peki şunlar ne için? Bunları da biraz anlatır mısınız?
Bunlar kaşar. Rendeledim özel olarak. Şimdi bunları da ekleyeceğiz.
Peki hijyene dikkat ediyor musunuz?
Evet. Poşetin üstünden rendeledim. Elimi bile sürmedim kaşara. Bu çok önemli bir şey.
Hocam ama öyle elinizin lezzeti geçmez.
<laughs>
Bir de hocam elinizi ne sıklıkla yıkıyorsunuz?
Her gün 7 kere. Şimdi kaşarı kremayla erimesi için karıştırıyoruz. Şunun görüntüsünün güzelliğine bakın.
Of.
Mamma mia. Dostum. YouTube bırakıp aşçı mı olsam? <laughs> Olsam mı?
Yok olma. Abla makarna yapıyorum. Bir şey yapmıyorsun ya. <laughs> Makarnayı ben de yapıyorum.
Şimdi challenge altı yanmadan hemen besel almaya gittim.
Besel kullanmıyorum ben. Kapat videoyu. Annem gelecek.
Anne.
Bak.
Çabuk tereyağı lazım. Bir tereyağı az önce yere düşürdüm.
Abla Abla.
Tadı yerde.
Onları kullanmayacaksın.
Bu kaşar, bu kaşar.
Onlar hijyen az önce önemli diyordu. <laughs> Hijyen çok önemli.
Bunları atıyoruz.
Onlar az değil az üsttekileri al.
Saçma ama. Oğlum besel yok. Tereyağı kullanacağız. Sağlıklıyız dostum bugün de.
Hadi bakalım.
Başka kaşar getir.
Abla yerlerde hep...
Ne?
Yer... <laughs> Bir aynı bakış yapar mısın?
Ne?
Videonun burasını 5 kere falan izleyeceğim.
Biliyor musun bu bakışı bütün arkadaşlarım falan çok güzel. Benim böyle...
Abla yerdeki sandım, tamam. Devam, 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 devam.
Hayır saçma. Karıştırıyoruz. Bol tereyağı, hokus pokus. Bu o kadar krema koymuşum ki yani.
Makyajınız biraz kalmış şurada. Alayım mı?
Hayır.
Alayım.
Hayır. Oh my god dostum.
Oh my god.
Oh my god.
Neyse yeter hadi. Yiyelim.
Bekle şimdi seni yerken çekeceğim ilk deneyişini. Şimdi Hüseyin'den ilk tadım testi geliyor. Hüseyin'den bakalım.
Abi krema biraz fazla olmuş galiba ya.
Hayır. Sen bol dök dedin gerizekalı.
Bir de kaşar nerede?
İçinde.
Gerizekalı diyemezsin bana. Özür dile.
Özür dilerim.
Küpen parlıyor mu?
Hı hı.
Tamam. Güzel mi? Tuzu yok.
Tuz yok. Nerede anladın?
Zihnindeyim çünkü.
<laughs> Abi bu çocuk cidden çok komik. Bekle azıcık tuz atalım. Ben yemekleri hep tuzsuz yapıyorum ya.
Komiklik sorunum var.
Şimdi bir daha dene. Tuzunu koyduk.
Daha denemedim ki. Tuzsuz olduğunu sadece senin zihninde olduğum için anladım. Kulağımı da sen deldin. Yemeğimi sen yapıyorsun.
İnanılmaz iyi.
Yanıyorum.
Ama Hüseyin o kadar lezzetli ki inanamazsın.
Çok iyi, çok iyi. Harbi çok iyi.
Yemin et.
Çok iyi.
Gerçekten mi?
Vallahi. Aa baksana. Bak bir.
Hı.
Beni çek, beni çekip oraya baksana. Beni çekip.
Ya Hüseyin yalan atma ya. Bir daha sana yemek yapmayacağım.
Abla küfür yok. Bizde küfür yok. Biz küfür kullanmıyoruz.
Kufur mu peki?
Peki küfür mü? Peki küfür mü?
Kufur. Şimdi kendime füstü doldurdum ve yukarı çıkıyorum. Görüşürüz Hüseyin.
Bana doldurma zaten.
Oğlum sana 1,5 saat makarna yaptım bu sıcakta. Daha ne istiyorsun?
1,5 değil 1.
<laughs> Sen komedyen olsana.
Futbolcu olacağım ben.
Evet arkadaşlar şimdi makarnamı da yedim. Şimdi pijamalarımı giyeceğim. Sonra yarın için giymek için bir şeyler bakacağım. Çünkü yarın video çekeceğim ve önemli bir gün. O yüzden şimdi pijamalarımı giyiyorum. Şimdi giyecek bir şeyler bakıyorum yarın için. Galiba şort giyeceğim altıma. Ama bunu değil. Bunu. Başka bir şort buldum böyle. Üstüne ne giysem? Şort kesin bu olacak. Üstü de yarın bakarım. İnanılmaz yorgunum. Beyin fonksiyonlarım çalışmıyor uykum olduğu için. Bu arada arkadaşlar saat 3.30 falan. Baya geç oldu. Yani sabahlamaya devam ediyoruz ama ben güneş doğana kadar uyumayı düşünmüyorum. Güneş doğduktan sonra uyuyacağım. Çünkü yani sabahlıyorum. Ve hala güneş doğmadı bakın. Hava böyle şu an. Bir saat sonra falan güneş doğar diye tahmin ediyorum. Makyajımı çıkaracağım. Bakım yapacağım.
Böyle bir işim var. Şimdi ilk olarak makyajımı çıkararak başlayacağım. Miseler suyla çıkarıyorum makyajımı. Zaten çok makyajım yoktu. Maskara, fondöten falan vardı. O da video çektiğim için sürmüştüm. Gerçekten maskara çıkarmak çok zor ve asla tam olarak çıkmıyor. Sabahlıyorum ve saat 5'te falan uyuyacağım ama yarın benim 10'da falan uyanmam lazım. Çünkü yarın AVM'ye erken gideceğim. Rahat rahat alışveriş yapmak için erken gitmem gerekiyor. Aa gözüm. Yok abi gerçekten bu maskara çok illet bir şey arkadaşlar. Hiç çıkmıyor ya. Baksanıza. Şimdi makyajımı çıkardım. Yüzümün kızaran yerlerine böyle yeşil bir krem süreceğim. Bu böyle kızarık kremi yani. Kızarıklıklara sürmek için olan bir krem. Ve harbiden işe yarıyor yani. O yüzden sürüyorum. Artık gecenin ilerleyen saatleri oldukça enerjim azalmaya başladı. Fark ettiniz mi? Evet, bu kremi sürdüm. Şimdi bu krem emilene kadar yüzümde böyle duracak. Böyle bu şekilde, iğrenç bir şekilde. Ama çok işe yarıyor, ne yapayım? Mecbur. Terasa çıktım ve güneşin doğmasını bekliyorum. Saat 4'ü geçti arkadaşlar. Galiba 5'e doğru güneş doğuyor. O yüzden şimdi onu bekliyorum. <laughs> Şimdi yüzümdeki kremi sildim. Ve arkadaşlar havada aydınlanmaya başlamış. Bakın. İşte bu saatler benim en sevdiğim saatler. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Gidip mısır konservesi alıp mısır yiyeceğim. Çünkü canım çekti. Şimdi konservemi aldım ve güneşin doğumunu izliyorum. Çok huzurluyum şu an. Vay beyaz geldi. Arkadaşlar tam olarak güneş doğmadı ama bayağı gün doğdu bence şu an. Zaten güneş de yani birazdan çıkar herhalde. Bir saat içerisinde çıkmış olur diye düşünüyorum. Ben de bu videoyu artık kapatıyorum. Çünkü gerçekten biraz daha kapatmazsam yarın uyanıp alışveriş videosu <laughs> çekemeyeceğim. O yüzden güneşe karşı videoyu kapatıyorum. Sizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Yarın için çok heyecanlıyım. Aslında yarın değil, 3 saat sonrası için. <laughs> Hepinizi öpüyorum. Alışveriş vlogunda ve tatil vloglarında görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Siz erken yatın. Benim gibi böyle şeyler yapmayın. Bye bye.